Ne? Tantunispor seksen ikinci bölüm mü? Ben açılışı nasıl yapıyordum ya? Tan tan tan, tun tun tun, tan tun tan tun Tantuni Spor'la yepyeni bir Lig heyecanına, analig serüvenine hepiniz hoş geldiniz. Tam on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen ikinci bölüm hemşerim. Buradan Azerbaycan'a, Azerbaycan'dan bizleri takip edenlere, Tantunispor fanlarına, hayranlarına ve sevenlerimize kocaman bir merhaba ve sevgiler. Yıllarca dediniz ki abi seksen bir il bitince seksen ikide dediniz, Azerbaycan olsun dediniz. Neden şimdi olmasın dedim ben de, sürpriz yaptım sizlere. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Süper bir beğeni bekliyorum. Kes bıdı bıdıyı. Kaldığımız yerden bir devam edelim bakalım. Hemen unutanlar için oyun planı diyelim, hatırlayacaksınız. Ona be ha Haaland'ımız zaten vardı. Mbappe'yi transfer etmiştik. Neymar'ımız var, Messi'miz var. Bakalım elimden geleni yapacağım. Newcastle United sonraki takım, yani yeni kale birlik. Çevirdiğiniz zaman İngilizceden iğrenç oluyor. Çevirmeyin o yüzden. Eğer olur da gol atacak olursak her zaman olduğu gibi salla kafayı, gol müziğimiz var. Hazır mı kafalar? Salla, salla, salla. Deli gibi, deli gibi salla. Ve eğer olur da gol yiyecek olursak ki hiç ama hiç istemiyoruz. Neyimiz? Yanımızda. İnşallah hiç üflemeyiz ve mücadele Haaland'ın vuruşuyla başlıyor. Vallahi hatırlamıyorum. yirmi üç oynaya oynaya. Yani eFootball yirmi biri nasıl oynayacağız bilmiyorum. Allah'ım her şey farklı geliyor şu anda bana. Şaka yapmıyorum gençler. Lan fake yaptım. Shoot fake'ti o. What? Umuyorum bu sürprizimi beğenmişsinizdir. Eminim birçoğunuz daha da Hasan abi zaten analik yapmaz falan diyordur. Biraz ileri aldım takımı. Haaland, Indira Gandhi yaptı mı yaptı ama kime yaptı? Rakibe yaptı. Neymar. Gel bakayım Neymar. Yap. Çok iyi. Neymar! Son anda kaleci! Parmaklarının ucuyla çeliyor. Mbappe kovalıyor onu. Ama sıyrıldılar oradan. Şimdi dikkat edelim. Aldık mı onu? Hakimi. Hakimi alamadı. Joelinton. Eyvahlar eyvahlar. Hakimi sakın kaçırma onu. Carlos sen kaçırma bari. Hepiniz kaçırın olur mu? Hepinizin önü. Hey, hayır! Böyle bir dünya yok. Böyle bir dünya yok. Kabul etmiyorum. Ağlamak istiyorum. Nasıl olur? Orada neden durdunuz? Hasan Mustan çok kızdı. Gençler şaka gibi. Niye durdu benim oyuncum orada? Ulan Babür yazdın çizdin gene senaryoyu. Bak bak bak. yirmi altı.
Peki, kızmıyoruz. Üflemiyorum ney falan. Bastırıyoruz ama o kadar pis bir savunma yapıyorlar ki. Valverde! Yaz farklı dışarıda. Bol bol şut atmam lazım. Hasan Mustan çok kızdı. Dakikalar seksen yedi, maçta artık son bölümler. Umutlar ümitler tükendi gençler. Yani Babür kaldığı yerden devam. Rakip Newcastle United mı? Dünya karması mı belli değil yine. Tomanem'den güzel pas. Beckenbauer şimdi. Bir deneme yaptım şimdi Mbappe'ye. Mbappe, Mbappe. İçeri sokuldu Mbo. Mbo. Serbest vuruş. Allah'ım Carlos nasıl vuruluyordu? Hayır. Bir dakika. Ver müziği alttan. Bir dakika. otuz bir metre. Zor. Dur neyle? Hangi tuştu ya? Şu muydu? Ee, gençler. Olmayacak duaya amin nasıl denilir dikkat. No no no. Kötü vurdum herhalde, hatırlayamıyorum. Hayır Carroll, seni kellene tüküreyim. İki metrelik adamı koymuşsunuz oraya. Ayıptır. İki metrelik adamı koymuşsunuz oraya. Nereye attım pas şimdi Tomanem? Hocam Tomanem'e faul yok mu hocam? Çal hocam düdüğü çal, Allah senin. Şuna bakın ya. Çal çal düdüğü çal düdüğü çal, tamam çal ya. Çal ya çal, Allah rızası. Alkışlıyorum seni Babür be. Geç öbür maça geç. Tamam geç ya, öbür maça geç. Bu ne ya? Bir sonraki maçımız F A Cup. Haydi bakalım, ilk maçı saymıyoruz. Elimiz alışsın diye yaptık. Everton'u evire çevire yenmek istiyoruz. Tantuni Spor'umuza bir gaz verelim mi? Tantuni Spor'sun sen. Kesseler acımaz seni. İsmini duyan korkacak. Tutamayacak şişini dedik. Destanlar yazdık. Şiirler yazdık. Marşlar yazdık kardeşim, biz daha ne yapalım? Vallahi satar ama yeter artık. Neymar. Neymar çalımı çok yapmadın çalımı, neden? Tamam Carlos verdi, Valverde. Neredeyse beş kişilik forvetle oynuyorum. Mbappe şimdi ver o pası Messi'ye. Verdi Messi'ye. Messi oradan atamaz da işte, deneme bir iki üç. Uzun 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 çok uzak. Üçüncü dakika. Tekrar hatırlatayım yani yıllarca hep seksen ikinci bölümü Azerbaycan'daki kardeşlerimize armağan ediyorum. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Süper beğeni bekliyorum. En az elli iki bin beş yüz. Neymar. Yardır Neymar. Gördüm. Mbappe. Ne kadar kötü şutlar bunlar. sekizinci dakika. Hocam kaç metre? kırk yedi. Yapıştır. Yapıştır. Gel Carlos. kırk birmiş. Carlos'la buradan bu sefer ölü yaprak değil, farklı bir vuruş yapacağım. Dikkatle izleyin gençler. Gol nedir, nasıl atılır? Değişik bir şey oldu. Bir dakika, değmesin. Lan değmesin artık bunlar.
Ya, ya ben vallahi gamepad falan kırmak istiyorum şu anda. Lan nasıl oluyor da tek kişilik barajı tutturuyorum ben sürekli? Nasıl olabilir? Hayır. Ha bundan ötürü. Bundan ötürü Babür, özür diliyorum ya. En derinden özürlerimi kabul et Babür'üm ya. Ben de diyorum bir şey var. Bir şey var yani. Mbappe Haaland'a. Çok güzel. Haaland! Ya bir gol atabilir miyim? Bir gol atabilir miyim ben artık ya? Şu düğmeye basmak istiyorum. Gol sevinç düğmeme ya lütfen. Ah! Carlos da oradan zor. Messi bir gel bakayım. Dikkatle izler miyiz gençler? Gol nedir, nasıl atılır? Gözüm kapalı. Gol! Vallahi gol işte bu. Messi efsane gol. <laughs> Ezberlemişim ezberlemişim sonunda. Ağlamak istiyorum gerçekten. Allah'ım. Yarım saattir kayıttayım ve ilk golümü attım. Bu da sizlere armağan olsun. elli iki bin beş yüz beğeni bekliyorum. Messi efsane frikik golü yirmi altı metreden affetmiyor. Kaleciyi de sokuyor, topu da sokuyor. doksana lamba gibi asıyor. Örümcek ağlarını temizliyor oradan. Hazır mı kafalar? Salla, salla, salla. Messi için salla. Küçük eniştem. Takımın kapteni şu anda çünkü Tomane'miz yedekte. Carlos alır onu. İşte bu, ver Neymar'a şimdi. Yeter Neymar, yardır. Yardır Neymar. Yardır. Neymar adamsın. Verdi pası mükemmel. Haaland artık göm onu. Haaland! Lan niye solunla vuruyorsun ki? Ben var ya bu oyunu vallahi döverim. Niye so sağına alıyorum? S- sağına alıyorum senin. Diyorum ki. Sakin. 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 Babür'e karşı oynadığımızı unutmayalım. Yani. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. No problema. Çok güzel. Valverde. Çünkü Babür'ün bunlar son çırpınışları. Babür'üm üzülüyor benim Babür'üm. Offside yok. Haaland. Göm onu Haaland! İşte bu! Ne oldu Babür? Üzüldün mü? Sarı civciv. Haaland. Tantunispor'un golü. yirmi üç numaralı formasıyla Haaland. Nice. Hazır mı kafalar? Salla, salla, salla. Haaland için salla. İşte bu. İşte bu Haaland. Onu da biraz dandik vurdun ama neyse. Sarı civcivim benim. Altın çocuk. Tantunispor'un çocuğu. Haaland adamsın. Dakikalar kırk dört, öne geçtik. Mutluyum. İki golümüz var. Eder Militao yeter mi yetmez. Hocam bitirme. Hocam. O nasıl pas Beckenbauer. Beken, Bek, dikkat edelim. Carlos kanadı kapat, kapat kanadı güzel. Hocam bitir, hocam bitir, hocam bitir, hocam bitir, hocam bitir, hocam bitir, hocam, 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 hocam.
Hocam bitir. Bitirmiyor. iki bir öndeyiz. İstediğin kadar yırtın Babür'üm. İstediğin kadar yırtınabilirsin. Hemen devam ikinci yarı. Tekrar hatırlatıyorum gençler. Süper beğeni bekliyorum. Aslında şu soruyu sormak istiyorum ama vallahi çok da ben oynamak istemiyorum. Hani sürpriz olsun diye oynadım. yirmi bire döndüm yani. yirmi üçten yirmi bire düşünün. Artık nostalji olacak neredeyse. Ya abi vallahi analiksiz de olmuyor. Öbür zaten gençler bu arada şu soruyu cevaplayayım. yirmi üçün eFootball yirmi üçün ana ligi ta iki bin yirmi üç yılının deneme bir iki üç. Hayır! iki bin yirmi üçün Mart'ı falan gibi gelecek. Yani daha aylar aylar var. Hani o sürede abi bizi analiksiz bırakma diyorsanız beğenilerinizle gösterin. Eğer hakikaten bu video elli bin beğeniye geçerse diyeceğim ki hakikaten bir şeyler var demek ki istiyorlar yani diyeceğim. Tamam mı? kırk dokuzuncu dakika. Haaland! Ulan niye rövaşata yapıyorsun? Niye? Allah'ın artisti. İki buçuk metre boyundan niye orada kafa vurmuyorsun lan rövaşata? Gençler bir şey söyleyeyim mi? eFootball yirmi üç çıktıktan sonra Babür'ün iki bin yirmi birdeki versiyonu güncellemişler. Babür versiyon üç sıfır bu. Bu e, benim bildiğim Babür değil bu. Vallahi değil. Oyuncuları değiştireceğiz. Tomane'miz girecek az sonra. Ama kaybetmeyelim bunu. F A Kupası bu. Babür çok ister bunu. No ne? İki saniyede... İki... İki saniye oldu ağzımdan cümlem bitsin. Cümlem bitsin. Cümlem bir bitsin de. Peki. Gel. Gel. Gel çocuğum. Ya hadi artık Messi kıvır belini ya. Çalım yap bir tane. Gedson Fernandes çok iyisin. Mbappe şimdi gördüm. Verebil onu. Messi'sin sen, yetişemez sana Kunde. Kunde yetişemez sana nefis.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorar.
Ah o kale direkleri. Haaland. Ha Messi! Lionel! Messi! Keçi! Küçük eniştem. O bir goat goat. Messi. Messi.
Messi.
Hazır mı kafalar? Salla, salla, salla. İşte bu Messi. Aha kale direkleri. Yine hoplattın yürekleri. Az önceki pozisyonda zaten diyecektim ki yani artık artık bu video bak seksen ikinci bölüm milat olsun. Vurmayalım direkt. Ne diyor bir Hasan Mustan atasözü? Direksiz bir video Aynen öyle. Aynen öyle. Ve işte Messi öpücükler atıyor. Adamsın Messi. Ne oldu? Üzüldün mü? Sevgili Everton, evire çevire yeneceğim seni. Ama şu anda Babür çok kızdı. Babür üç sıfır. Versiyon üç sıfır çok kızdı. Ee, okullar açılmış olacak. Bu videoyu izlediğinizde ilk gün olacak okullarında. Hepinize okul hayatınızda da başarılar diliyorum. Allah zihin açıklığı versin. Allah utandırmasın. Derslerinize çok iyi çalışın. Öğretmenlerinizi üzmeyin lütfen. Dedikten sonra devam ediyoruz. Dakikalar altmış dokuz. Yardır çocuğum, bir gol daha istiyoruz. Oyuncu değiştireceğiz. Tomanem diyor ki hocam gözünün yağını yiyeyim diyor. Beni de al diyor. Hakim. Carlos. Gel üstüme gel. Üstüme gel. Tomane. Messi atar bunu. <laughs> Messi. Messi. Lionel Messi. Öpücük istiyor. Kaleciyi çaresizliğe uzandıran bir vuruş. İşte bu. Onun adı Messi. Hazır mı kafalar? Messi için salla, salla, salla. Sa- Bak sallamıyorsun. Aylar geçmiş analik yapıyorum. Öyle izliyorsun. Tabletin telefonunu almışsın eline böyle sırıtarak izliyorsun. Na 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 na. Salla göreceğim. Hazır mı? Salla. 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 Deli gibi deli gibi salla. İşte bu. Aferin sana. Messi, Messi, Messi. dört iki oluyor. Ne oldu Everton? Üzüldün mü? Dakikalar seksen yedi hocam. Artistlik yapma bu dakikadan sonra bana. İşte bu çok güzel Messi. Bırak çıksın. Tamam bizden çıktı. Messi çok yorgun. Dinye. Bir maçım daha olacak gençler. Hiçbir yere ayrılmayın. Bir maçım daha olacak. Eder Militao indirdi şimdi. Roberto Carlos. Verdi pasını, çok etkili bir pas. Tomanem önüme at dedi. Tomane gole gidiyor Tomane. Gole giden Tomane yapmış Konami. Aşırt onu Tomanem. Allahu Ekber. Tomanem. Tomanem vurmaz toplara, tom çurur güm güm. Eskiler nostalji. Salla salla salla. Tomane için salla. İşte bu. Tom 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 an an an. Toman toman tom tomane. Müthiş aşırtıyor. Ulan Tomane korktum bir an. Ama aferin sana. Goller yağmur oluyor, yağıyor bugün değerli izleyiciler. F A Kupası'nda Tantunispor Everton'u çimlere gömüyor adeta. Everton geldiğine geleceğine pişman oldu Tantunispor deplasmanına. Tribünler çıldırıyor. Tribünler yanıyor alev alev. Mbappe, Hakimi güzel bir pas. Şimdi Messi'ye gelir mi gelmiyor. altı dakikalık uzatma veren hakeme de buradan iki çift laf söylemek istiyoruz ama söylemeyelim.
Beynimi aldırdım.
altı dakikalık ne olmuş? Sahaya adam mı girmiş? Kedi mi girmiş? Ne olmuş acaba? Hayır hayır hayır. Hata yapma. Hata yapma. Hata yapma. Roberto ver pası, çok güzelsin. Şimdi yaptığım ara pasın çok kötü. Oraya değildi çünkü yanaydı. Ama şimdi Schlager. Schlager gidiyor. Tomanem diyor ki bana at diyor. Tomane'ye doğru ulan. Ne alaka? Mbappe kıskandı Mbappe. Kaleci de topu da sokuyordu. iki dakikalık uzatma. Maçta artık son bölümlerde hızlandırılmış spiker modu on değerli izleyiciler. Az sonra köşe vuruşunu kullanacak Tantunispor artık maçta son saniyeler. Hakem saatine baktı. Saati düdüğüne baktı. Düdüğü kulağında, kulağı saatinde. Şimdi Carlos yaptı içeri ortayı. Tomane var orada. Tomane mi geliyor mu? Gelmiyor. Bauman. Hocam bitir hocam. Son saniyeler Everton yıkılmak üzere. beş ikilik skor üstünlüğü Tantunispor'da ve bitiyor işte bu. İşte bu. Üzülüyor. Ne oldu bize ya? Meteor mu çarptı bize? Ne çarptı diyor be. Messi hat-trick. Messi. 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 Hiçbir yere ayrılmayın. Hiçbir yere ayrılmayın. Hemen hemen bir sekiz buçuk ortalama. Hemen bir maç daha yapacağız. Özlemişim. Özlemişim. İşte çeyrek finallerde artık yarı finale çıkıyoruz. Rakibimiz kim olacak biliyor musunuz? Hemen bakıyoruz. Manchester City rakibimiz. Newcastle United'la da kim oynuyor? Wolverhampton oynuyor. Aa, biz alırız bu turu ya. Vallahi alırız. Tekrar söylüyorum. Devamını istiyor musunuz? Normalde ben çok da istemiyorum ama eğer sizler istiyorsanız abi analiksiz geçmiyor hayat. Şu okul günlerinde bizlere çok farklı bir duygu yaşatıyorsun. İz, o yap diyorsan seksen üç seksen dört elli iki bin beş yüz like bekliyorum. Net söylüyorum bakın. Emerson'a teklif gelmiş. Emerson kimdi? Güle güle diyelim. Şartları kabul et. Bitti. Eminim hak vereceksiniz. Şampiyonlar Ligi müziği birçok şarkıdan, birçok müzikten daha güzel. Şampiyonlar Ligi müziği ama biz telif olur diye çalmıyoruz. Ama siz duydunuz. Ben biliyorum. Siz duydunuz. Az sonra müthiş mücadele başlayacak. Lazio ve Tantunispor mücadelesi başlıyor. Her iki takımı da başarılar falan dilemiyoruz. Tüm başarılar Tantunispor'umuzun olsun. Dakikalar iki. Şimdi alalım şu topu artık. İyi top çeviriyor şu anda Lazio. Oyuncularımız çok hazırlar. Hakim sana güveniyorum hakim. Alırsın sen onu hakim. <laughs> Ya nasıl oluyor Sanson'dan alamıyorsun onu. Hiçbir şey yapmadım. Gol olacak bu. Bu gol olacak bu. Of Dragowski, sakalından öpüyorum senin sakallarından. Senin var ya bu maç sonrası sakallarını gidip böyle kuaförde fön çektireceğim böyle. Boncuk boncuk taktıracağım böyle. Ördüreceğim o sakallarını senin. Allah'ına kurban. O nasıl bir kurtarış? Bakın dikkat. Mükemmel sunuyor Dragowski. Tantunispor'un sakallısı. Messi'yim ben işte bu. Yardır Messi. Yardır Messi. Göremiyorum ileriyi. Radardan görüyorum ama offside olabilir. Messi kendi gidiyor. Messi kendi gidiyor. Messi kendi gidiyor. elli metre top sürdü Messi. At bunu artık ama. Messi at bunu artık ama. Pas verebilirdim. Evet. Ama sen Messi'sin. Bir şey demedim. Kim var orada? Neymar. Dikkatle izler miyiz? Neymar'ın buradan çok golü var.
Ha! Ay! Hayır ya! Messi'den önce uyanıyor savunma. Hayır! Hayır! Yüz bin kere hayır ama Dragowski! Sakalına var ya! Sakalına senin. Sakalını okutacağım senin. Senin sakalı okutacağız. Gel buraya. Dikkat. Hayır hayır hayır. Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok. Dragowski. Bugün iptal alıyor bizi ya Dragowski. Aferin sana çocuğum. Neymar geriye indir. Çok iyisin. Beckenbauer. Neymar. Neymar. Çok iyi. Çok iyi çalımlar bunlar. Haaland şimdi. Çok şık pas. Dikkatle izler miyiz? Dikkatle izler miyiz? Messi. Hayır. Pas verecek. Carlos adamsın. Bir şey gördüm. Elini uzattı Messi. Messi elini uzatırsa onun elini boş göndermeyin. Verdim pası şimdi Mbappe yapar pasını. Haaland. Gol! Gol! beş saniye önceden başladım gol diye bağırmaya. Onun adı Erling Haaland. Altın çocuk. Sarı civciv. Şu bir. Nice. Salla kafayı. Salla. Salla. Deli gibi deli gibi salla. İşte bu. İşte Mbappe. İşte Haaland. Bakın soluyla öyle bir yere vurdu ki Strakoşka. İki saattir kedi olan, iki saattir sakız gibi sürünen Strakoşka çaresizliğe uzanıyor adeta. Topa ayrı baktı. Kale direğine ayrı baktı. Correa şimdi. Schlager. Dikkat edelim. Babür'ü çok kızdırdık. Aman dikkat edelim. Traore. Hayır öyle. Nasıl o? Bu maçın, sizce bu maçın, yazın yorumlara gençler. Sizce bu maçın adamı kim? Sizce tüm videoda en aklınızda kalan isim kim oldu? Yani Messi de tabii akılda kalıcı ama yani Dragowski'yi de yabana atmamak lazım. Neymar şimdi. Neymar. Gole bak. Hocam. Hocam iki kişi birden vurdu Haaland'a. Ya var ya şu gencecik çocuğu. Aa! İlk defa görüyorum bunu. Bunu ilk defa görüyorum PES'te. Ben ilk defa görüyorum bunu. Kendi kendilerine oynayıp genelde hani çarpar gol olur falan ya. Babür kafayı yemiş gençler, bu ilk. Bu ilk kendileri oynuyordu bakın. Kaleciye pas veriyor. Bak. Baba baba. Baba. Aa no. İlk. <laughs> Bir dakika. Bir dakika bir dakika bunu izlemem lazım. Baba baba baba. Baba baba beşik arasından gol bir de. Ayağına çarpmış girmiş. What? Bunu ilk defa görüyorum ya. Vallahi ilk defa görüyorum. Yapay zeka Babür seni. Radu şimdi. Dur çok da sevinmeyelim. Bakın gördüğünüz gibi gol sevinci bile yapmadım. Bu neyine sevinelim? Kendileri attı. Mbappe.
Haaland. Haaland! Ölü yaprak yapıp duruyor Haaland. Oyuncu değişikliği. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Şöyle bir şey yapacağız. Vinicius'u forvete alacağız. Messi de bitmiş. Bu sefer de Messi'mizi çıkartıp alkışlatalım. Yerini kime bıraksın? Hiç kimse yok ki. Ya bizim niye? Hamşik gir be, oynarsın. Her yerde oynarsın sen. Hamşik giriyor. <laughs> Kadroya bakın bir ya Allah için. Beckenbauer. Şöyle altı pas diyelim. Bakalım. Beckenbauer niye orta yapıyorsa. Hamşik. Foden. Ay! Füze! Foden! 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 on iki numara diyor. Taraftar diyor. Taraftar. Nice! Neler ya? Neler neler. Nasıl goller? Foden hiç yoktan şapkadan tavşan çıkarttı. Salla işte sakalla kurban Dragowski. Salla, salla, salla. Deli gibi deli gibi salla. Foden atıyor. üç oluyor üç. Tekrar izleyelim. Yani hiç beklemiyordum öyle bir vuruş. Oradan gelişine. Oy, soluyla. O efsane soluyla mükemmel bir gol atıyor Fodik. İşte izliyoruz tekrar tekrar. Bir kere daha izleyelim. İndi oraya top. Foden aldı göğsüne ve yapıştırıyor. Kalecinin yapacağı hiçbir şey yok. üç oluyor üç. Gol yağmuru var bugün. Çok iyisin. Ama e, ne oldu orada? Bir şey oldu. Bir şey oldu. Af, ya Dragowski. Hakikaten sakalını altın kapladı. Artık senin sakalla ne yapacağımızı şaşırdım ben. Sakalını altın kaplatacağım. Güzel bir pas Foden şimdi. Foden verdi pasını Tomanem. Tomanem verdi pasını şimdi Hamşik. Hamşik. Hemen geldiler, bastılar. Hamşik ayakta uyuyor. Tomane, dakikalar seksen sekiz. Maçta artık son bölümler. Dikkat edelim. Jailson hemen buradan bir hızlandırılmış spiker modu değerli izleyiciler. Dakikalar doksan, ya evde yoksan. Carlos şimdi ver pasını Neymar'a. Neymar kurtarabilir mi onu? Kurtarabilir mi? Kurtardı vallahi. Yaptı ara pasını Junior'a. Vinicius Junior. Vinicius. Vinicius nefis bir çalım. Vinicius! Yalıyor gidiyor direği. üç dakikalık uzatma işaret ediliyor ışıklı tabelada değerli izleyiciler. Bakalım neler olacak? Bir gol daha görebilecek miyiz? üç sıfırlık üstünlüğü devam ediyor Tantunispor'un. Strakosha kullandı şimdi. Renato Sanches. Renato Sanches baktı arkadaşlarına, hocam bitir hocam, ayıp olacak hocam. Diaz şimdi. Eder Militao girdi araya. Bir gol daha istiyor Tantan ama paslar geçmiyor. Alsın kim o bir şey. Carlos şimdi verecek pas, verecek, dikkat Eder. Hocam bitir hocam. Hocam bitir hocam. Şampiyons Lig gruplar maçında, Şampiyonlar Ligi'nde. Tantunispor. Haaland kendi kalesine gol ve Foden'ın golleriyle üç sıfır kazanmayı başarıyor. Helal olsun size çocuklar. Hemen bakalım Şampiyonlar Ligi'nde durum neymiş. Süper bir beğeni bekliyorum sizden. Tekrar hatırlatıyorum gençler. Tekrar okul hayatınızda başarılar diliyorum. Ve eleme turuymuş bu. Nice. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Tekrar yeni videoda görüşeceğiz. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. Hatırlatıyorum, eğer devamını istiyorsanız Analig'in elli iki bin beş yüz like bekliyorum. Mutlaka izleyin bunları ve abone olmayı da unutmayın. Buradan abone olabilirsiniz. Sizleri çok çok seviyorum. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuştur kalpleri, kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kal.